Kebap tarihte ve bugün de tabii ki bir evrim değiştirmiştir. Eskiden yalnızca ateşin üstünde pişirilirdi. Ateşin içine düşürülürdü. Tabii ki demir filan da bulunmadığı için mutlaka çok daha değişik yapılıyordu. Ve hala günümüzde de öyle değil midir? Yani birçok Avrupa ülkesinde, dünya ülkelerinde, Amerika'da nereye giderseniz gidin, steakler adı ne olursa olsun ateşte pişiyor, kebap denir. Ama o kadar çok farklılıkları vardır ki bunun. Neden biz Türkiye'de en iyisi biz yapıyoruz diyoruz? Çünkü biz bunu çok farklı yapıyoruz. Sebze ve meyvelerle yapıyoruz. Çok da faydalı oluyor. Ama bu dünyada veya tarihte nasıl yapılıyordu? Tarihte avcı avladığı hayvan, av hayvanını ateşin üstünde pişirip yalnızca etin lezzetini alıyordu. Ama biz ona sebze ve meyveyi koyduk. Veya sosları koyduk insanlar. Yani dünyanın her yerinde bu değişik yapılıyor. Hele hele tarihe bakacak olursak tarihte bambaşka yapılıyordu. Tabii sebze yoktu, muhtemelen meyve yoktu. Muhtemelen değil, tabii ki yoktu. Ee, yalnızca et ateşte pişiyordu. Ama günümüzde biz onu sebze ve meyveyle yiyoruz.